Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Şimdi buradan bana lazım olan malzemeleri alıyorum. Şurada şablon yaptık. Oyun crash verdi. O yüzden ama şablonu kaydetti. O yüzden o yaptığım bölüm videoda yok. Bir de hub'tan lazım olan, sadece bir şey yapmadık zaten. Hub'tan lazım olan motordu, boruydu, kirişti, onları topladık. Hub'ı yolladık. Şu an hub 6 dakikası var diyor işte, 6 küsür. Bir de şablon yapmıştım ki crash verdi oyun. Şu an şablonu kaydettiği için hiç ellemeden devam ediyorum. Şuraya bir büyükçe bir alan yapacağız. <clears throat> Bu alanda ne yapacağız? Yeni ürettiğimiz malzemeleri yapacağız. Malzemeleri üreteceğiz. Bunları neyle üretiyoruz? Şuradaki imalatçıyla üreteceğiz. Ama bazı sıkıntılar var.
Eksik.
Eksik malzemeler var. Ama başka yerden. Mesela sülfürümüz buradan, işte petrol buradan, kristal buradan. Onlara o yüzden buraya bir yer yapıp onları da getirtmek için hat çekeceğiz. Şimdi yer yapmayla başlıyoruz. Şöyle 4'e 4 bir şablon oluşturdum. 4x4 temelden oluşuyor. Şimdi bunu şöyle yerleştireceğiz. Şöyle en düzgün olabilecek şekilde. Şöyle biraz yüksekten atalım. Hatta dur bir şöyle. Lan şuna birleştirip de yapabiliriz aslında. Buradan devam eder ama çok yüksek olur. O kadar gerek yok. Şuraya büyükçe bir alan. Şöyle bir şuradan başlatsam oraya doğru gider zaten. Ama kumun içinde kalmasın. Şöyle. Buraya da şimdi şey olmasın. Bir tane attık böyle.
Building in blueprint mode can further optimize your construction process with snapping and quick dismantling options. Build modes are not just there to make your work easier, they compensate for inevitable human error.
Şimdi 4x4 şablonla kolayca inşa ediyoruz bunları.
FICSIT understands humanity like no other, and humanity needs you to be efficient and productive at all times.
Ulan o kadar hemen bitirdik mi? Bir de şöyle yanına bir tane daha uzatalım. Tamam. Bu tarafa ihtiyaç olursa gideriz. Ama asıl benim gideceğim taraf bu taraf. Bu tarafa bir sıra daha yapacağım. Şurası bak bu sefer havada oldu, güzel oldu. Bir önceki yapışımda şey olmuştu. Sonra crash yedi falan. Ah tamam. Tamam. Şöyle aşağı indirip 0 mı 0 tık. Bir tane de buraya düzgünce koyarsa tertemiz. Tamam. Aha. Gel hele gel. Bayağıdır velet sizden tokatlamadık. Sen zaten zayıfsın bana göre. O nasıl fırladı gitti. Şimdi şuradan da kirecimizi alır kullanırız. Beton için. <clears throat> Şurada ne var? Şu demir cevheriymiş bu. Ama çok tırtmış ya. İlk şey yaptığımız, kullandığımız şeylerden. Burada da bakır var. Tamam. Şurada zaten telimiz, elektriğimiz var. Şimdi şu ortadan filan çıkabilmek için duruma göre sökeriz de. Bir tane rampa buradan kolay çıkalım edelim diye. Şimdi oradan kristal zaten sülfür pardon. Oradan çıkarıyoruz. Sülfürü direkt getirebiliriz. Şuradan da kristal getireceğiz. Kuvars kristali getireceğiz. Şu an bir imalatçıdan yapalım. Ne lazım? Plastik kablo. Şurada var mı bir bakalım. Çerçeve var. Plastik var. Bir de kablo istiyor. Ha. İmalatçıdan bir tane atalım. Girişleri hemen önemli değil. Şu an bir hatta şöyle şu şeyleri biraz kapattık ya, efektleri.
Biraz garip oldu. Bu şeyler yapılmış. Sesleri de gitti. Şöyle iyi. Şimdi bak bu ikisini üreteceğiz. Çünkü bundan lazım bize. Bir sonraki aşamaya geçebilmek için. 4 tane üretemiyoruz. 4 tane malzeme alıyor. Mesela bak mesela bu 4 malzeme gerekiyor. 4 tane girişi var işte. Anladın? Bunda da bak. Mesela şunu üretmek için bizim bilgisayar üretmemiz lazım. Bilgisayar için de bu girişler lazım. Şimdi bu giriş için bize ne lazım? Buraya devamlı plastik akması lazım. Buraya plastik akması için petrol yerinden buraya plastiği akıtacağız. Hat döşeyeceğiz. Oradan gelecek. Evet. Şimdi bir saniye oğlum. Bir saniye oğlum. Şimdi bunları tek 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 üreteceğiz. 1, 2, 3. Biz buraya bu modüllerden imalatçıdan bir tane daha atalım diyecektim. Modüler çerçeve lazımmış.
Bir tanesi.
Şurada bir sürü vardı.
Modüler çerçeve neye lazım diyorduk? Çok amaçlı çerçeveye ve buna bu fabrika lazım.
Tam buradan dışarı çıkmış bu. Şuradan tam düzgün bakarak koyalım bari de. Hah. Hatta biraz içeri doğru koyalım. Bunlara belki hat döşeriz. Giriş çıkışları düzgün olsun.
Döndüreceğim mi?
Hayır, böyle koyacağız. Bunu da dibine bir tane daha koyacağız. Belli belirsiz işareti koyuyor. Tam anlayamadım nerede olduğunu. Burası tamam. Olmadı. <clears throat> Ya nasıl koyuyor? Ha tamam, bu sefer düzgün. Bir tane daha atacağız buraya. Birleştirici değil, imalatçı. Bu sefer de motor eksik. Sen ne güzel lan buradan. Şimdi buradan bunu üretmek için bunu üretebiliyoruz. Bunu seçelim. Bir tane bunu üreteceğiz. <clears throat> Şimdi bak şeyden, rafinerinin olduğu yerden iki hat çekeceğiz. Biri plastik getir, hatta 3 hat bile çekebiliriz. Biri plastik, biri kauçuk, biri de polimer katı maddeleri getirebilir. Akıllı kaplama. Oha, buranın da nasıl şey varmış. O zaman şuradan bunun üstüne koyamıyoruz mu lan? Evet. Peki bunun üstüne istifleme atabiliyoruz mu? Yok, o şeyin üstüne bir şey yapma diyor. Şöyle yaparız. Şuradan diğerinden hat çekeceğimize buradan böyle taşımalık bir hat çekebiliriz ya da buradan çekelim. Nasıl yapsak? Ya da buradan istiflesek. <clears throat> Şurada bizim şey var. Üretim. Yani buradan direkt aksın istiyorum oraya. Onun derdindeyim şu an. Tam dur ya, şöyle yapacağız. Şuraya.
Ne malzemeymiş be. Bir o eksik, bu eksik. <clears throat> Tüm malzemeyi attık diye oraya. Şimdi şuraya bir hattı yaptık. O hattı da şuradan ah gitti, neye attı.
Nereye?
Allah, yanlış şey bağlamışız çünkü şunu bağlayacaktık. Hop. Üzerime verdim. Tamam, üzerime verdi. Yok, şunu atacağız oraya. Şöyle. Tamam, bekle hemen atmadan önce. Hah, şunu aldım. <clears throat> Bunun yapımını tekrar düzeltelim. Şunları malzeme zaten üstüme verir o. Buradan artık tekrar şeye döndüreceğiz. Akıllı kaplamaya. Malzemesi de geliyor. Burada akıllı kaplama üretilecek ve orada yeni yaptığımız yere gidecek. Oha, nasıl hızlı gidiyor. Aa, ön hatta bir sürü şey birikmiş. Şuradan vida ile alakalı bir şey var mı? Değiştirsem ben bunu. Vida ile alakalı bir şey yoksa ben şimdi bu vidaları tek tek toplayacağım yani. O kadar. Bir tane içine girdi. Sıkıntı o. Şimdi bunu şöyle Allah. E ile alırız. Basılı tutsak hepsi hızlı geliyor zaten. Şöyle E ile toplayalım. Tamam, çok yok. Hı. Şunu alabilmek için abi şöyle durmam lazım. Tamam oğlum, bir dakika yani. Alabiliriz yani, biz de görüyoruz. Oyun sinir ediyor zaten, bir de sen şey yapma, dur. Burada duramıyoruz diye sinir oldum. Şöyle durmaya çalışıp şu içerideki bir tane, aa, tam görüyordum.
Buraya bir versiyon 2, versiyon 3 ne istiyor? Tamam. Şimdilik 2 olsun. İçinde başka yok herhalde değil mi? Akıllı kaplamayı niye almadı peki?
Vida.
Vidası olan, aha vida varmış. Ulan oh be, vidası olan bir şey varmış. Tamam şimdi oldu. Tamam. Şimdi olan baştan görseydik onu daha iyiydi. Şimdi motoru da buraya akıtacağız. İşte bu motorun üretimi zaten bu şeyin üretimini etkileyecek. Motoru da nereden zor bir şekilde getireceğiz. Bazı şeyleri şey yapma. Oğlum bir şey konuşuyorum, dinle. Kauçuğu getirmesi de zor, motoru da zor şimdi. Motoru da şuradan bir yerden getireceğim. Buradan değil. Asıl motor şurası. Getirmemiz gereken yer burası. Evet bak. Şimdi kiriş yetecek mi? Bir de ona bakacağız. Direkt dümdüz alttan götüreceğiz. Dümdüz öyle götürmezsek <clears throat> ikinci istifleme falan mı yapsak buraya? Ya ama uğraşasım yok. Direkt bir götürelim önce normal. Şuraya bir götürelim. Oradan belki istifleriz tekrar. <clears throat> Biliyorum.
Neresi? Şurası. Keşke bunun da versiyon 3'te 5'te daha uzun uzun atabilsek bunu ya. Bizi uğraştırıyor. Ya da istifli şekilde şu aralara istifi koyarak atsa aynı hattan başka bir şey götürme imkanım da olur. Bunun ne tarafından, dıştan mı ya da şunun üstünden yaparız, dur. Şöyle yapalım. Buradan. Hadi şuraya. Aynen öyle. Şuradan. Orada bir tane daha dağıtıcı şey gördüm. Burası şey. Ama bak şunun üstünden atlatırız. Şuradan. Tamam. Şöyle bir ne istiyorsun? Lan oraya bağlamayacağız. Yukarı yukarı. Başka bir şey lazım. Şu an buna lazım değil. Dur. Ya şunun üstüne az önce attığım şeyi şu an niye atmıyorsun sen? Oraya bağlamak niyetine şey yapıyor. Bana illa burayı böyle yaptırtacak şu tarafa doğru. Ondan sonra burayı bağlattıracak. Bak hala oraya bağlayacağım. Ama dur. Orayı yapmadı çünkü. Burayı yapayım. Oranın dolu olduğunu bir kabul etsin de ondan sonra şey yapalım buraya. Yoksa bizi uğraştıracak. Ne oldu? Çakal. Şimdi şunun üstüne böyle yapıyor mu? Yapmıyor. Bunun üstünün başına bir yere yapmıyor. Buralara istif yapacağız. Şunun üstünden de atmıyor. Onu sökeriz oradan. Böyle de olur. Şimdi buradan buraya bir yere geçireceğim. Şuraya istif atar mı yan şekilde? Atıyor. Tamam. Şurası Ha, bura neydi lan diyorum, bakıyorum böyle neymiş diye. Şunları artık çıkarabiliriz. Tamam, şuraya istif koyarsak oradan istife gelmez, belki arada bir istif daha atarız. Yani taşıma bandı, istif deyip duruyorum da o taşıma bandından koyacağız. Şimdi buraya bir tane attık. Yükseltelim bunu. Yüksekten lazım olursa diye. Tertemiz. Şimdi o şuradan da yine aynı şekilde şuradan buraya getireceğiz. Oradan da buraya göndereceğiz. Şunu aşırtalım. <clears throat> Evet, buradan tamam, artık çok abartmaya yukarıya da gerek yok. Şu boyut, bu yükseklik iyidir. Şuradan da asansörümüzü vereceğiz. <clears throat> Allah. Yan yamulduk sandım. Şöyle bunu da aşırtıp şu şekil. Gerisi zaten bizde. Evet, buradan motoru da otomatik gelmesini sağladı. Şimdi bunun için bir de kauçuk lazım. O kauçuğu mecbur elden vereceğiz üretime başlasın diye. Ama o kauçuğu da getireceğiz. Vermeyebiliriz, bekleyebiliriz ama verelim çalışsın. Boş durmasın. O sırada şey olsun. Şuraya verdik. Üretim başladı. Mesela bunları hızlandırabiliriz. Dakikada bir tane üretecek. Bizim bundan 500 tane lazım. 500 dakika. 600 desek dakika diyoruz bak. 10 saat eder. 600 desek. Anladın mı? Bunu kesinlikle hızlandırmamız ve
Üçler.
Bundan çokça üretmemiz lazım. Atıyorum üçünde de bu malzemeyi üreteceğiz. Ama bir de 100 tane şundan üreteceğiz. Bak şundan. Bunun da ayrı bir de bunların malzemesini üretmesi var. Hadi bununki üçünü aynı yerden üretiyoruz. Bunlar da bak bu mesela diyor ki bilgisayar. Bak şuradan bir bilgisayar üreteceğiz. Bilgisayarı buraya vereceğiz. Bu bilgisayar kaç dakikada üretilecek? Ha bak şey diyor 24 diyor. İşler öyle uzayacak. Bakacağız. Halledeceğiz. Şimdi burası tamam. Zaten yavaş üretiyormuş. Bu koyduğumuz kauçuk ürete dursun. Ama olur da içi hadi doldu diyelim. Şey olmasın diye. Bir tane endüstriyel depolama şöyle yana koyalım. Biraz açalım, açalım. Ha bunların da önüne tekrar koyarız şeyden. Şuraya koyduk. Şunu da bağlayalım. Üretildikçe gitsin. Bir bakalım buradan gönderecek mi motoru. Gönderdi mi? Lan hemen ne çabuk gönderdi. Görseydik tipini nasıl diye. Tamam. Burada da fazladan malzeme var. Ama içine atamıyoruz. Dolu gibi. Ama gönderiyor. Hop. İyi. 500 taneden 2 tanesini üretebildik. Yaşasın. Çok az kaldı değil mi? 498 tane kaldı. Evet, onlara bilgisayar üret diyeceğiz. Şunu üret, bunu üret diyeceğiz. Ama onları üretebilmek için mesela bak şunu otomatiğe çevirmemiz lazım. Değil mi? O yüzden bu üçünden mesela telden de buraya getirmemiz lazım. Vardı ya bizim hızlı telimiz. Onu kolay buraya göndermesi çok kolay olur. Bunları da <clears throat> halledeceğiz. Şimdilik bu videonun da sonuna geldik. Şunu üretmeye başardık. Bir sonraki videoda da şu şeyi üretmeye başaracağız. Bir de bunun malzemesini getireceğiz. Bunları da üreteceğiz. Buna sağlayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.